Cevdet'im açmıyor mu hala baba? Ha? Kötü bir şey olmuş olmasın?
Ay Allah korusun.
İyi misin Seyit?
İyiyim ya, iyiyim. Bir şeyim yok.
Bir de ben arayayım.
Ee, anlat bakayım. Nasıl tanıştınız Zümrüt'le?
Biz şeyden...
Birader söylesene. Bak, aranızda başka bir durum falan varsa.
Nasıl başka?
Anla işte, hani başka durumlar. Benden laf çıkmaz yani, bana güvenebilirsin.
Yok, olur mu öyle şey? Biz sadece arkadaşız. O sadece bana yardım ediyor.
Yardım mı? Ne yardımı?
Bir kaza geçirdim. Hafızamla ilgili bir durum oluştu.
Durum derken?
Hafızamı kaybettim ben. Kimim, neyim? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ha Cevdet oğlum.
Anne benim.
Sen misin? Abin nerede?
Anne abim vuruldu.
Ne demek? Vuruldu. Kızım ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ne? Nasıl vuruldu? İyi mi şimdi? Öldü mü? Kızım bir şey söyle.
Anne korkma. Anne abim yaşıyor. Acil ameliyata alındı. Ama durumu kritik.
Anne. Anne orada mısın? Anne ne olur ses ver. Mutlu musun? Bir anneyi paramparça ettin. Mutlu musun?
Anne, iyi misin?
Hanife ne oldu? İyi misin? Ne diyor Cevdet? Geliyorlar mı?
Şey olmuş. Dilan vazgeçmiş. Kocasına dönmüş.
Ne diyorsun ya? Olur mu öyle şey?
Ya anne şunu en baştan anlatsana. Ah! Diyeceğimi dedim be. Hadi binin arabaya. Eve dönüyoruz hadi.
Evet Kahya, seni dinliyorum.
Gelin hanımın abisini vurmuşlar.
Nasıl? Kim vurmuş? Baran mı?
Vallahi o kadarını öğrenemedim henüz. Ama bu evlilik bitti diye gelin hanım bütün hastaneyi inletti.
Tamam. Sen oralarda kal. Hepsini öğren. Ben sonra tekrar ararım seni.
Emredersiniz.
Gel otur yanıma.
Güzel bir haber mi aldınız hanım anne?
Nihayet kurtuluyoruz.
Yoksa Baran ve Dilan
Ayrılıyorlar. O soysuz evliliği bitirecekmiş.
hepsi sizin temiz kalbiniz sayesinde hanım anne.
En başta olması gereken buydu.
Geldiği gibi gitsin de şu Dilan.
Sabret sen. Bir daha bu kapıdan adımını atamayacak.
E o zaman ben bize bir güzel keyif kahvesi yapayım, birlikte içelim.
Yap bakalım.
Yine dört ayak üstüne düştün kızım. İş meselesi de halloldu sayılır. Artık Baran'la aramda hiçbir engel kalmadı.